Felaketin eşiğinden dönmüşüz. Şu birkaç aylık muhalefet cephesinde olup bitenlere baktığımızda derdemez kalbi derinliklerimizden dualı şu sözcükler dökülmüyor değil. Aman Allah'ım, ülke ve millet olarak 14-28 Mayıs'ta nasıl da büyük bir felaketin eşiğinden dönmüşüz. Eğer ki şu el ele tutuşan, altılı masa kuran, yan, alt, üst, sağda konumlananların iktidar olma hallerinde neler yaşanırdı? Doğrusu düşünmek bile korkunç. Baksanıza, öküz öldü, ortaklık bozuldu noktasında çıkar ve menfaat odaklı siyaset nasıl da yüzlerdeki maskeleri bir bir düşürüyor. Garip olan o gün bunları dillendirirken bir cacık olmaz dediğimizde gayeleri, hedefleri, siyasi stratejileri ülkeyi ve milleti sahili selamete çıkarmak değil, tamamen kendi çıkarlarını, menfaatlerini gözetirler. Yeri geldiğinde en yakınlarını beş paraya satarlar. Bize o gün envai söz sarf edip oklar yönlendiren muhalefetin yaramaz çocukları bugün bakıyoruz ki altılı masanın bizatihi üyelerine, sağından ve solundan gezinenlere bizim söylediklerimizi dizeleyip duruyorlar. Bunlar güvenilmez siyasiler diyerek. Dün detaylı olarak muhalefetin portresini çizmiştim. CHP, İYİ Parti ve DEM'in hali hazırda iç dünyaları kadar dışa yaklaşımları da ecat bir noktada dağınık. Hele ki birbirlerine yönelik ağza alınmayacak hakaretlerin havada uçuşması. Denir ya, yazıklar olsun. Son örnek Köksal vakası. Tehditler, hakaretler, kıvırmalar, özürler ve talimat noktasında ithamlar. Denir ya, rezilliğin bini bir para misali. Ne diyor mahallelerinin bir portakalı? Diyor ki bunun talimatı Kılıçdaroğlu'ndan. Peki Kemal Bey ne yanıt veriyor? Alçaklıktır, kepazeliktir, çukurluktur. Ne diyorduk? Bu muhalefet var ya bu muhalefet, bila istisna tüm müştemilatlarıyla, tüm parti yönetim kadrolarıyla ortaya koydukları siyasetle bu ülkeye ve insanına bir baş belasından öteye gitmiyorlar. Tabii aynı minvalde siyasal iktidar için ve iktidarın iktidarlığını devam ettirme noktasındaysa büyük bir şans ve büyük bir nimet. Başka da sözüm yok. Ahali için vaki olan ülkenin ve milletin sulhu ve selametidir. O soru böyle sorulmalı. Kaç gündür konuşuluyor. Yazar Eylem Tok'un 17 yaşındaki oğlunun bir kişinin ölümüne, 4 kişinin de yaralanmasına neden olduğu trafik kazası ve akabinde Tok'un çocuğunu kaşla göz arasında Mısır'a kaçırması ki oradan da ABD'ye gitmişler. Halbuki ikmale getirilen o soruya gelirsek, denilen şu: senin çocuğunun başına böyle bir kaza, bela gelmiş olsaydı ne yapardın? Bu bir anne refleksi. Tabii bunu icra edilirken hadiseyi de ne olmuş yani demeye getirenler de var. Empatiden uzak, insani, vicdani ve rahmani hiçbir yönü olmayan, bencil, hor görücü, kendinden başkasına hayat hakkı görmeyen, değersiz kılan, Böylesi düşünce sahiplerine verilebilecek yanıt bence bu olmalıdır. Özellikle bu minvaldeki hüküm vericilere haykırarak sormak lazım. O okkalı soruyu yüzlerine vurarak. İyi de o ölen genç senin kardeşin, abin, ablan, oğlun olmuş olsaydı ve bunu yapan 17 yaşındaki ehliyetsiz bir çocuk olsaydı, annesi de onu alıp kaçırsaydı, deyin siz ne yapardınız? Biliyorum bu soru karşısında empatiden uzaklar hemen kemkümleşirler ama ne diyeceksiniz ki, burası Türkiye. Ne hukuk, ne adalet, ne de cezai yaptırım maktulü önceleyen değil, faili önceleyerek hüküm verici. Yoksa kazaya karıştığı gün derdest edilirdi. Ha bir de Eylem Tok nasıl oluyor da oğlunu yanına alıp elini kolunu sallayarak İstanbul'dan Mısır'a uçabiliyor? Mısır'dan da ABD'ye uçuyorlar. Vaka o ki hepsi birkaç saat içerisinde oluyormuş. Ah ki ah, deyin bakalım, burada bir güvenlik zafiyeti, yargısal bir keyfiyet yok mu? İşin bir de bu boyutunu görmek gerekmez mi? Vize nasıl alındı? Önce vicdan ama nerede? Kadınlar Günü. Dün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ydü. Günün anlam ve önemi elbette ki tartışılamaz. Hele ki emekçi kadınlar için. Tabii emekçi kadınlar derken birçoğumuzun aklına çalışan kadınlar gelir. Onlara binlerce selam derken peki ev hanımları da birer emekçi değil mi? Emekleri hem aile üzerinde hem toplum üzerinde hem de gelecek nesillerin yetişmesinde çok büyüktür. Onun için Kadınlar Günü diyerek kadınlarımızın günü kutlu olsun. Bir günlük değil, bir ömür yad edilsin. Günün sözü, empatinin hasıl olmadığı vicdanda merhamet ve rahmaniyet beklenemez.